Yine Galatasaray maçımız vardı. Büyük başarı etti. Onları tebrik ediyoruz. Bugün de Samsunspor'umuzun ve Fenerbahçe'mizin maçı var. Onlara da buradan başarılar diliyoruz. İnşallah onlar da yüzümüzü güldürecekler. Yine bir şey yapayım. 24 Kasım Öğretmenler Günü. Nasıl? Arkadaşlar ben konuşayım da ondan sonra söz almak isterseniz vereceğim zaten. 24 Kasım Öğretmen Günü var. Buradan da tüm öğretmenlerimizin Öğretmen Günü'nü kutluyorum. Yine bir konu hakkında bir bilgilendirmek istedim sizlere arkadaşlar. Atakum Belediyesi'nin borç durumları ile ilgili sizlere Kasım ayı itibariyle güncel bir şey vermek istiyorum. Atakum Belediye'mizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na 4 milyon 139 bin 711 lira. Vergi dairesine 31 milyon 591 bin 575 lira. Diğer kimseye borçlar olarak 752 milyon 851 bin 869 lira. Bunun 422 milyonu geçen hafta söylediğim arkadaşlar 422 milyon 023 420 lira belediye şirketlerine olan borcumuz belediyenin. 330 milyon 828 bin 442 lira da piyasaya olan borcudur. Kredi taksitlerimiz bankalardaki çekilen 160 milyonluk borcumuz var. İller Bankası'ndan da 24 milyon 856 bin lira, toplam 813 bin 442 bin 784 lira belediye borçları olarak gider. Atakum Belediye Personel Şirketi borç durumu SGK'ya 480 milyon 336 bin 214 lira. Vergi dairesine 109 milyon 791 bin 528 lira, toplam 590 milyon 157 bin 743 lira borcu var. Atakum Sanat Şirketi'nin borcu durumu, Sosyal Güvenlik Kurumu'na 94 milyon 429 bin 822 lira, Vergi dairesine 4 milyon 88 bin 511 lira, toplam 98 milyon 518 bin 333 lira. Atakum İmar Şirketi'nin borç durumu, SGK'ya 36 milyon 265 bin 703 lira, Vergi dairesine 5 milyon 649 bin lira, 5649 lira, toplam 33 milyon 271 bin 353 lira borcu var. Şirketlerin toplam borcu 721 milyon 947 bin 430 TL'dir. Bu borç durumuna bunu da bir sözlere aktarmış olalım. Burada
Şey yapar, tane tane söylediğiniz şey yani toplam borç Atakum Belediyesi olarak.
Atakum Belediyesi olarak şu anda 1,5 milyar lira bir borç var. Yani toplam aldığınız zaman şirketlerde dahil olmak üzere. Dediğim gibi yalnız buradaki bizim belediyemizin borcu 422 milyon lira sadece şirketlere var. Onları düştüğünüz zaman da aşağı yukarı Yani şirketlerin borçları da aşağı yukarı kapanmış oluyor. Onu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, gündem maddeleri bitti. Gündem dışından başka söz almak isteyen var mı? Buyurun İsa Bey.
Sayın Başkan, değerli hazırın, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geliyor mu ses? Şimdi tabii bendeki borç rakamlar biraz daha farklı. Muhtemelen 9. aydan bugüne bir takım ödemeler oldu demek ki. Olabilir. Yalnız ben şu konuyla ilgili bir bilgi almak istiyorum. Tabii paldır küldür de girdim. Bazı konularda atladım. Elbette biz de 10 Kasım'ı ve sizin bu kürsüde ilettiğiniz dileklerin tamamına katılıyoruz. Gerek Öğretmenler Günümüz, gerek takımlarımızla ilgili. Bunları bir kere daha tekrar etmeyeyim, vakitinizi çalmamak adına. Ancak şu soruyu sormak istiyorum ve cevabını lütfen bilen varsa istiyorum. Şimdi malumunuz ben şeyde de gördüm bizim defter kayıtlarımızda. Bu Osmanlı Hamamı satıldı bildiğim kadarıyla. Rakamsal olarak da ben şeyde gördüm. 58 küsür milyon diye bir rakam gördüm. Tesis bedeli diye. Fakat öğrendiğim kadarıyla Osmanlı Hamamı'nın mülkiyeti halen bizde gözüküyor. Yanlış bilmiyorsam. Şimdi bu mülkiyeti bize ait olan bir gayrimenkulde üzerinde bir sürü tadilat yapıldı. Ne hakla yaptı bunu yapan? Efendime söyleyeyim, o günden bugüne vatandaş burayı işletiyor. Ne hakla işletiyor? Bize bir kirayı veriyor mu? Bunların işin doğrusu merak ediyorum. Ne sıfatla duruyor orada? Ve biz bu vatandaşın tapusunu ne zaman devredebileceğiz? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür. Konuşursun ben.
Satışı yaptık. Süresi içerisinde parasını aldık. Gayrimenkuller üzerindeki hacizden dolayı devir işlemini yapamadık. Diğer gayrimenkullerinkini yaptık. Bunun üzerinde ekstra bir tane daha haciz geldi. Kaldıramadığımız için devredemedik. Yani önümüz süre içerisinde kaldırdığımızda devredeceğiz.
Evet İsa Bey.
Tabii parasını aldığımız için işletme hakkını işleri teslim tutanağında envanter kayıtlarını da devrettik.
Tamam.
Parasını aldığımız için.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Peki bize, şimdi mülkiyet bizde, vatandaş işletiyor.
Ama ihaleden aldığı zaman işletme hakkını devredebiliyorsunuz. Tapuyu devredene kadar işletme hakkını verebilirsiniz.
Ben bildiğim bir şey olmadığı için bir şey demiyorum. Yani sanki biraz ters geldi bana. Mülkiyet bizde.
Mesela satışını yapmışsınız, tapuyu veremedim.
Bizim
Zaten hani üstünde haciz olmasa tapuyu veriyorsunuz zaten.
başkan, bak sizinle benim gayrimenkulüm üzerinde biz böyle düşünebiliriz. Ama kamuda bu iş böyle mi bilmiyorum. Ben bilmediğim için soruyorum. Muhatabı arkadaşımız böyledir diyorsa böyledir. Değilse birileri araştırır, hesabını sorar.
Yani söylemek istediğim şey buydu yani. Yoksa ben kendi mülkiyetimiz olsa tamam. Sizin mülkiyetiniz olsa tamam. Ama iş kamu olduğu zaman farklılaşıyor. Yani kamunun malını şu an birisi kullanıyor. Ve ne sıfatla kullanıyor biz bilmiyoruz. Yani arada bir protokol var mı? Protokol varsa bu yetkiyi kim verdi? Yani biz böyle bir yetki vermedik bildiğim kadarıyla. En azından ben hatırlamıyorum böyle bir yetki verdiğimizi.
Arkadaşlar biz meclis olarak satış yetkisini verdik. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam, doğru.
Satış verdik, gittik. Yani şu anda aslında adam ihalesini almış, parasını ödemiş. Biz mülkiyet aslında hani bize tapusunu biz veremediğimiz için biz mağdur durumdayız. Aradaki fark bu.
Ya başka orada başka sıkıntılar var.
Evet arkadaşlar.
Şimdi adam bize para vermiş. Adam parasına faiz mi istiyor? Biz oradaki gayrimenkulümüze kira mı alıyoruz? Kira mı istiyoruz? Bu ileride bu mülkiyeti devredemezsek sonu ne olacak? Yani bunların hepsi birer soru işareti, ben de bilmiyorum. Yani siz çok rahatsınız ama ben o kadar rahat değilim yani.
Devredilir İsa Bey, devredilir, rahat olun. <laughs> Devir yapılır. Evet arkadaşlar, bir dahaki toplantıda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Katılımınız için hepinize teşekkür ederim.